29 Ekim bizim için nasıl söyleyeyim? Yani özel bir gün, güzel bir gün. Yani bayramdır yarın. Güzel bir gün yani. Sıradan yani değil. Hayır.
Cumhuriyet Bayramı ile ilgili 600 yıllık bir hükümdarlığın sona ermesi, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının sınırlandırılması ve laik demokrasi maddeleriyle devam etmesi. Fırsat bulursam katılırım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı bir miras var. Onu devam ettirmeye çalışıyor insanlar. Ama bir bakıma da şeriat laiki olsa daha güzel olacağını düşünüyorum. Gelecek güzel.
İyi, Gelecek güzel düşünüyoruz. Başka ne diyeceğiz?
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Yarın için ne hissediyorum? Bir şey hissetmiyorum.
Düşüncem sevinmiş, Cumhuriyetimizin bayramıdır. Başka ne düşüneceğim? Özgür hissediyoruz kendimizi. Gençlere sesleniyorum, Türkiye'mizin kıymetini bilsinler. Özgürüz şimdilik. Atatürk Türkiye'mizi bıraktı. Hür ve demokratik ortamda en büyük yaşamımızı sağlayan Mustafa Kemal Paşa.
Herkes için hayırlı olsun, ne diyelim. Yani Atatürk bize Cumhuriyeti bahşetmiş. Biz de şu anda o yüzden Türkiye'de iyi yaşıyoruz. Ya ne hissedebiliriz? <laughs> Bütün Türk vatandaşları için biz de aynısını hissediyoruz. Tabii ki yani Türkiye'de yaşıyoruz. Şu anda özgürüz, mutlu yaşıyoruz. Herkes özgürce yaşıyor. O yüzden biz de mutluyuz yani. Ya şimdiki gençler ne yazık ki yani herkes ne yazık ki sosyal medya, telefondur, bilgisayardır, şunun şu anda o şeyde değil yani. Yani o bilinçte değil şu an için. Ama tabii ki ümitliyiz gençlerimizden. Onu diyebiliriz ancak.
Düşüncelerim şudur. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. 29 Cumhuriyet Bayramı'dır değil mi? Allah milletimize hayırlı uğurlu etsin. İnşallah iyi olur. Çocuklar için sevimli bir şeydir. En azından bir izin yapıyor, tatil yapıyor. İyi olur yani inşallah. Valla bu konuda ne hissediyorum? Güzel bir şeydir yani. Çocuklar için bir piknik olur, işte bir şenlik olur. Bir sevinirler. Odur yani, diyeceğim bu kadar yani. Valla ne diyeyim ki, bir şey diyemiyoruz ki. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ben ne diyeyim? Ben kendim görüşüm bu kadar yani. Diyeceğim bu kadar. Hayırlısı olsun.
Ekim Cumhuriyetimizin kurtuluşudur. Güzel bir gündür. Biz bir gün önceden tatilimize başladık. Yani halk epeyce kalabalık. Yarın da bir gezme turu düşünüyoruz çocuklarımızla. Herkesin buradan Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Başka diyecek bir şeyim yoktur yani. Evet, 101 yıl önce ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize kurduğu bir Cumhuriyet Bayramımız. Yani güzel bir şey. Biz bunu sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Bayramımıza sahip çıkıyoruz. Yani Cumhuriyet Bayramı bizim için güzel bir şeydir. İyi ki Cumhuriyet Bayramımız var işte bunda. Başka bir şey diyeceğim yok.
Ya çok kutsal bir bayramdır bizim için Cumhuriyet Bayramı yani. Tabii şimdi hani daha güzel o şeyden dolayı. Şu anda bizim ülke gerçekten hani her hangi bayram olursa olsun güzel yani geç.